Bugünkü paylaşımın konusu mısır. Biliyorsunuz mısırın adı son zamanlarda oldukça kötüye çıkmış durumda. Bunun haklı yanları olabilir, haksız yanları olabilir. Bunları konuşacağız. Ben bir toplantı arasında yanımda getirdiğim mısırı çıkarıp yemeye başlamıştım. Çevremdeki arkadaşlar, "Aa hocam mısır mı yiyorsunuz, bu sağlıksız değil mi, zararlı değil mi?" diye oldukça şaşırmışlardı. Şimdi bunun önünü arkasını biraz konuşalım ve kendi kararımızı verelim. Evet, yanıtını aradığımız soru, arada evde böyle keyif için şöyle bir haşlanmış mısır yapalım mı ya da karşımıza birisi böyle bir şey ikram ettiğinde bunu yiyelim mi? Bir lokantaya gittik diyelim. Burada şöyle, gerçi her lokantada böyle sağlıklı bir salata bulmak pek mümkün değil de ama şöyle bir salata çıktı karşımıza. Oldukça da sağlıklı görünüyor fakat üstüne mısır serpmişler. Acaba bu mısırları ayıklayalım mı? Yoksa böyle mi kalsın? Ya da bir popcorn, evde böyle bir popcorn yapacağız. Tabii ki böyle bir <laughs> popcorn'un üstüne palm yağı ya da tereyağı ya da Hindistan cevizi yağı bolca koyup da üstüne bolca tuz ekerseniz o yediğinizin artık mısır değil doymuş yağ ve tuz bileşeni olduğunu söyleyebiliriz. Bundan değil. Buradaki mısır acaba bize kendi başına zarar veriyor mu, bizi şişmanlatıyor mu, inflamasyon yapıyor mu? Bunları inceleyeceğiz arkadaşlar. Mesela bir takipçimiz bize bizim Güney Amerika'daki kronik hastalıklardan ölümlerin Amerikalılardan daha düşük olduğunu, olumsuz şartlarına rağmen genelde daha uzun yaşadıklarını anlattığımız videomuzdan sonra bu istatistikler doğru değil demiş ve yaşam ömürleri kısa demiş. Buna delil olarak mısır da yiyorlar demiş. Yani mısır yediklerine göre sağlıklı olamazlar. Tabii ki aslında bu istatistiklerin hakkında bilim insanları ve dünya epey araştırma yapıyor. Burada gördüğünüz gibi neden bu Meksikalılar ve işte Güney Amerikalılar Amerika'ya gelen ve kendi ülkelerinde daha uzun yaşıyorlar diye ya da Hispanic Paradox diye gördüğünüz gibi Amerika'daki sık rastlanan ölüm sebepleri ve kronik hastalıklardan bütün dezavantajlarına rağmen daha uzak olmalarının hep nedeni araştırılıyor. Şimdi mısır hakkında olumsuz önce kim ne söylüyor ve olumlu kim ne söylüyor, bunlara kısaca bakalım. Şimdi olumsuz bunun hakkında söyleyenlerden Amerika'da son derece ünlü, yani bizdeki Canan Karatay gibi bir Virgin diye bir diyetisyen var. Bütün televizyonlarda şovlar olan The Virgin Diet diye Virgin Diyeti'nin kitabının yazarı olan mısır neden zannettiğinizden daha zararlı olabilir diye bunu açıklıyor. Ne söylüyor bir kere? Mısır birçok kez İşleniyor diyor. Şimdi arkadaşlar işlenme deyince hep birlikte hadi gelin bir şeyler öğrenelim mısır vesilesiyle. Domates mi, domates çorbası mı daha yararlıdır dediğimizde aslında domatesteki likopen ve diğer karotenoidler, flavonoidler bunlar işlendiğinde, tabii işlendiğinde dediğim içine Hindistan cevizi, <laughs> bilmem palm yağı, tereyağı koyacak değilsiniz. Isıtıldığında, pişirildiğinde, çırpıldığında, özellikle sıcakla muamele gördüğünde bunun içindeki yararlı maddeler daha kolay yararlanılan bir hale geçer. Yani domates çorbası, domates suyu, domatesin kendisinden gerçekte daha faydalıdır. Ama domates yemeyin demiyorum, ben yiyorum. Havuç. Havuç pişirildiğinde bu şekilde aslında daha faydalı hale geçer. Aynı şey kırmızı biber için de geçerlidir. Aynı şey kış kabağı için de geçerlidir. Dikkat ediyorsanız kırmızı, turuncu, sarı renklerde olanların içindeki karotenoidlerinden daha fazla yararlanmamız söz konusu oluyor. Tırnak içinde işlendiğinde. Burada bir kış kabağı yemeği görüyorsunuz Antep'ten. Aslında arkadaşlar Amerika'nın en ünlü üniversitelerinden, en iyi üniversitelerinden Cornell Üniversitesi'ndeki bu araştırmada mısırın işlendiğinde daha yüksek bir antioksidan kapasiteye sahip olduğu ortaya çıkmış. Burada ne söylüyor? Mısırı 115 derecede 25 dakika boyunca pişirdiğinizde içindeki antioksidan miktarı %44 artmış ve içindeki ferulik asit ve total fenolikler, yani o sebzeler meyvelerdeki o sihirli bileşikler var ya, fitokimyasal içerikler %550 ve %54 arttı diyor. Ha, vitamin C'de %25 kayıp oldu diyor ama elmalarda bile total elmanın total sihri aslında içindeki vitamin C'den değil, içindeki vitamin C içindeki total antioksidan kapasitenin binde 4'ünden bile az. Bunun içindeki diğer sihirli bileşikler esas bize kuersetin gibi örneğin elma için konuşursak bize faydalı olan. Bu durumda oradaki işleniyor ifadesi biraz geriye düşmüş oluyor. Gene J.J. Virgin dostumuz ne söylüyor burada? Mısır'da çok yüksek lektin var diyor ve bu lektine karşı kendinizi korumaya alın diyor. Nasıl alacağız korumaya? Arkadaşımızın bir ürünü varmış Defenzyme diye, herhalde bir tür enzim diyor. Bu benim sindirim desteği ürünüm diyor. J.J. Virgin Store'dan, hani Mark Hyman Store, Mark Hyman dükkanı vardı ya, burada da J.J. Virgin dükkanı var. Hediyesi sadece 31 dolar arkadaşlar. Aynı şekilde sizi lektinlerden korumak isteyen, Amerika'nın diyetindeki en zararlı şey budur diyen, bütün bu lektin belasını başımıza açan bu Doktor Gundry diye bir maymun var, bir kardiyolog Amerika'da. Yani bu kardiyologlardan dünya ne çekti ya?
O da bu yiyecekleri yemeyin diyor. Yerseniz kendinizi korumak için lektin kalkanı, Lectin Shield adındaki Gundry MD marka, gene bu doktorun kendi markasıyla, ismiyle, hediyesi sadece 59.95 dolar, yani 60 dolar bile değil. Bundan alarak kendinizi koruyabilirsiniz arkadaşlar. Yani şu hep söylediğim gibi ağzından lektin çıkan kim varsa kendisini de şöyle söylediğinde çöpe atabilirsiniz arkadaşlar. Yani gerçekte böyle kendi bir diyet icat etmiş gibi kendi ismiyle şu diyeti bu diyeti diye yazanlar vardır. Ün peşinde koşan, bir de görüşlerine, beslenme hakkındaki görüşlerinin çoğunluğuna hiçbir şekilde katılmasam da nur içinde yatsın Profesör Doktor Ahmet Aydın gibi kitap yazarken 7'den 70'e taş devri diyeti diye yazan kahramanlar vardır arkadaşlar. Şimdi J.J. Virgin başka ne söylüyor? Mısır ileri derecede inflamatuar olabilir, vücudunuzda inflamasyon yapabilir diyor. Bunu belki de 500 kişiden duymuşsunuzdur. Ama bunlar içinden tek bir tanesi size inflamasyonla, mısırın inflamasyon yaptığına ilişkin tek bir araştırma ne insan ne fare hiçbir şey getirememiştir ve getiremeyecektir arkadaşlar. Sadece sözden ibaret. Aynı şey mısır GDO'ludur, genetiği değiştirilmiştir ifadesini söyleyenlerde de. Bu tabii bambaşka bir paylaşımın konusu. Buraya araya sokmayacağım ama GDO sağlığınıza şöyle zararlıdır bu yiyecekler, böyle zararlıdır diyenler sadece konuşmaktadır. Getirdikleri hiçbir delil yoktur ve elimizdeki deliller bunların hiçbir zararının olmadığı yolundadır. Üzgünüm. Mısır'ın 11 şaşırtıcı yan etkisi diye bir diyetisyen grubu Amerika'dan böyle şeyler yazmış. Ne diyorlar? Öğrenelim bakalım. Kan şekerinizi yükseltebilir. Döküntüler, anafilaksi, astım, kusma, mide ağrıları, ishaller, sersemlik, kemik erimesi, kilo artışı, diş çürümesi saymış arkadaşlar. Sanki biz 10 yıllardır mısır yemiyormuşuz gibi. Bütün bu işte J.J. Virgin'ler bunlar gibi bu tür bu sahte bilim temsilcilerinden bunlar nasıl bu tür hikayeler yayınlayarak meşhur olmuşsa bunlardan çevirip de biz de meşhur oluruz diyenler var. Örneğin burada gene bu Amerika'daki fonksiyonel tıbbın ismine leke süren bu insanlardan Dr. Amy Myers ne demiş burada? Glutenle çapraz reaksiyon gösteren yiyecekler nelerdir diye bir paylaşımda bulunmuş ve oraya en tepeye kocaman mısırın resmini koymuş. Tabii ki akılla, mantıkla, ilimle, bilimle hiçbir bağlantısı yok. Sadece söylüyorsun.
İmam böyle yapınca ne olacak? Aynı paylaşımı burada Sağlıklı Yaşıyoruz adı altında hepimizin beslenmeyi öğrendiği tıp otoritelerinden burada öğreniyoruz. Vücudun gluten olarak algıladığı 6 yiyecek, süt ürünleri, mısır, darı diye yazmış. Tabii ki oraya takipçilerden biri, muhtemelen yakınlarından biri çölyaklı olan, ne yazmış ki Amy Myers'ın bu paylaşımına ve Sağlıklı Yaşıyoruz'un? Nurçin Çağlar Hanım, doktorlarımızla konuşup bu yazınızı düzeltirseniz binlerce çölyağı boşuna mağdur etmezsiniz demiş. Ama ne düzelten var bunu bir başka paylaşımla, ne umurunda olan. Herkesin derdi başka arkadaşlar. Aynen bu durumda herkes çevirip çevirip bu sahte bilimler, onlar nasıl meşhur olduysa ben de meşhur oldum derdinde. Burada da gene şu yiyecekler sizde morfin gibi beyninizi uyuşturur deyip altına hiç konuyla söylediğiyle alakasız sahte referans numarası yazanları görüyorsunuz. Biz isterseniz şimdi derin bir nefes alalım, temiz hava alalım ve gerçek bilime dönelim arkadaşlar. Burada Amerika'daki ünlü hastanelerden Cleveland Clinic'ten Mısır'ın 6 yararları başlığı altında bir yazı ve ne demiş? Mısır bağırsak sağlığınıza yararlı olabilir, kolesterolü düşürebilir ve görme keskinliğinizi artırabilir. Neden böyle söylüyor? Çünkü mısırda o sarı rengi nedeniyle pişirildiğinde, işlendiğinde daha da artan aslında lutein ve zeaksantin adındaki maddeler var. Bugün sarı nokta hastalığı olanların destek olarak aldığı. Burada Mayo Clinic'e geçtiğimizde, bakın Mayo Clinic'teki bir yayında toplumu bilgilendirmek için onlar mısır çok yönlü besleyici bir seçim diye yayınlıyorlar. Ve gene bilimsel yayınlarda mısırın fitokimyasalları ve sağlık yayınları, sağlık yararları dediğinde mısırın A, B, E, K vitamin, mineral vitaminleri ve magnezyum ve potasyum açısından, ayrıca daha önemlisi fenolikler, yani kumarik asit, ferulik asit, karotenoidler, flavonoidler açısından zengin olduğu ve zengin lif içeriğine işaret etmiş ve kardiyovasküler hastalıklar, tip 2 diyabet, obezite bunlara karşı yararlı olabileceği ve sindirim sağlığını düzelttiği söylenmiş. Burada Food Science and Human Wellness dergisinde, bilimsel dergisinde 2018 yılında.
Burada bunun Türkçesini pardon zaten yazmışım arkadaşlar. Mısır hakkında sık sorulan şeylerden biri çok şeker yüklü olduğu ve diyabetlilere zararlı olduğu yönündedir. Şimdi biz bu fırsattan istifade bir iki şey daha öğrenelim. Örneğin elmaları tatlılıklarına göre, yani şeker içeriklerine göre sıraladığımızda bir sürü elma çeşidi var arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi yeşil elma, burada gördüğünüz gibi sarı elma, en yukarıda da Fuji denen elma var. Biliyorsunuzdur Fuji'yi. Ortalarda yer alan bir Red Delicious diye hepimizin çok iyi bildiği en sık yenilen elma türü var. Hemen gördünüz, tanıdınız. Bu elma türünün arkadaşlar bir orta boy elmada 10,5 gram şeker var. Şimdi bunu aklımızda tutalım. Burada da diğer elma, diğer meyve türlerinin, örneğin kivide 9 gram, 100 gramında diyor. Peki buradaki elma kaç gramdır arkadaşlar? Yaklaşık olarak 180-200 gramdır bir orta boy Red Delicious denilen bu elma türü. Peki 100 gramında kivide 9 gram, şeftalide 9 gram, işte elmada 10 gram, ne bileyim hurmada 66 gram, üzümde 16 gram şeker var. Dünyada arkadaşlar bol meyve yediği için şeker hastalığına yakalanan ya da şişmanlayan hiçbir ülkede, hiçbir memleket ya da insan deneyi yoktur arkadaşlar. Tabii ki sabahtan akşama üzüm, hurma yemeyeceğiz. O başka. Ama meyveler zehir değildir. Meyveleri şekerle bir gibi göstermek ayıptır. Öyle söyleyeyim. Şimdi biz buradaki rakamları anladık. Bir orta boy elmada 10,5 gram şeker var. Peki bir büyük mısırda ne kadar şeker var? Bakın buradaki bir büyük mısırdan bahsediyor. Bak, large ear diyor. Şuradaki büyük bir mısırda 9 gram var. Bu mısır yaklaşık 150 gramdır. Orta, yani mısırın kendisi değil, temizlendiğin içindeki tanelerinin toplamı. Orta boyda yaklaşık 100 gramdır ve onda sadece 6 gram şeker vardır arkadaşlar. Bu durumda bir elmada, bir orta boy elmada 10 gram, bir orta boy mısırda 6 gram şeker vardır ve konuşanlar maalesef araştırmadan bilmeden konuşmaktadır. Şimdi baştaki duruma biraz dönersek. Burada Journal of Nutrition dergisinde 2011 yılında Meksikalılar, Amerika'ya göç eden Meksikalılar, Ya Meksika'da yaşayan Meksikalılar, Amerika'ya eskiden göç etmiş, yeni göç etmiş Meksikalılar ve Amerikalılar arasında mısır tüketimindeki farklılıklar, özellikle şu mısır dürümleri yapıp orada bol miktarda yerler, bunun tüketimindeki farklılıklara bakmışlar. Arkadaşlar, Meksika'da işte şu kadar tüketiliyor. Amerika ya <clears throat> göç etmiş Meksikalılarda bu kadar tüketiliyor. Artık Amerikalılaşmış biraz Meksikalılar şu kadar tüketiyor. Amerikalılar da bu mısır dürümlerinden bu kadar tüketiyor. Yani arada müthiş bir fark var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ama Amerika'ya göçen Meksikalılar ve göçmeyip kendi ülkesinde kalan Meksikalılar da tüm dezavantajlarına rağmen kronik hastalıklardan daha uzak ve daha uzun yaşamaya devam edebiliyorlar. Bunun sırrı mısır mıdır? Böyle mi söyleyeceğiz? Hayır. Ama mısırın buna katkı yaptığına ilişkin elimizde sahte bilim değil, gerçek bilimden ciddi deliller var ve en hafifinden, asgarisinden mısırın sağlıklı ve uzun bir yaşamla en azından uyumlu olduğu anlamı çıkıyor. Gelelim burada konumuzun biraz dışında olan mısır yağına. Burada bir deney yapılmış, bir randomize crossover çalışma. Aslında bunları da bir ara kısaca anlatayım yani bizim takipçilerimize. Belli bir sayıdaki kişiyi diyelim ikiye ayırıyorlar. Bir kısmına ne yapıyorlar? Şöyle ben şuradan anlatayım size. Her iki grupta rutin diyetlerinden eşdeğer miktarda yağı çıkarılıyor ve bir gruba günde 4 tatlı kaşığı mısır yağı, diğer gruba günde 4 tatlı kaşığı Hindistan cevizi yağı ile hazırlanmış muffinler, yani kekler direkt veriliyor. Evde hazırla denmiyor. Direkt veriliyor yiyin diye. Bunlar böyle 4 hafta bunu kullandıktan sonra bir hafta ara verip gruplar değişiyor. Mısır yağıyla hazırlananlar Hindistan cevizi yağı, Hindistan cevizi ile hazırlanmış olanları da diğer grup yiyor. Değişiyorlar. Ve bu sırada bu kişilerdeki LDL kolesterollerine, trigliseritlerine ve inflamasyon değerlerindeki SRP'lere bakılıyor. Arkadaşlar, Hindistan cevizi ile mısır yağı arasında inflamasyon açısından, SRP açısından hiçbir farklılık görülmüyor. Fakat Hindistan cevizi yağıyla hazırlanmış kekleri yiyenlerde LDL ve trigliseritler artarken mısır yağıyla hazırlananlarda düşüyor.
Buradan anlayacağımız şey nedir? Hadi hepimiz gidip mısır yağı mı alalım? Hayır. Bana örneğin zeytinyağı yetiyor <laughs> arkadaşlar. Ama mısır yağını ya da ayçiçek yağını zehir gibi göstermeye ve insanda inflamasyon yapar, bütün hastalıkların nedenidir gibi göstermeye çalışanların ciddi ölçüde açığa düştüklerini bütün bunlardan görüp anlıyoruz. Umarım bu size çevrenizde mısır hakkında konuşulduğunda, sosyal medyada bunlara maruz kaldığınızda bir yol gösterecektir. Görüşmek üzere. Hepinize iyi pazarlar dilerim.